Evvel zamanda, kalbur zamanda, bir varmış bir yokmuş. Deve tellal iken, eşek natır iken, sıçan berber iken, gugukçuk terzi iken, tosbağa ekmekçi iken, hamama vardım hamamın tası yok, peştemalın ortası yok. Ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanda, kalbur zamanda, kazan tencerede bir değirmencinin bir kara kedisi varmış. Fazla uzatmayalım efendim. Masalımıza başlayalım. Bir padişahın üç kızı varmış. Bunun biri kırk yaşında, biri otuz, en küçüğü de yirmi yaşındaymış. O kırk yaşında olan kız bir gün en küçük kardeşlerinin ağzından babasına, "Benim büyük ablalarım otuz, kırk yaşına girdiler. Onları kimseyle baş göz etmedin. Ben de onlar gibi büyüdüm, yirmi yaşına geldim. Sen bizi hala evlendirecek misin?" diye bir mektup yazar gönderir. Padişah mektubu okur. Bunların üçünü de çağırıp der ki, "Her biriniz birer ok atınız. Bu oklar nereye düşerse oradaki kısmetinize razı olunuz." Bunun üzerine büyük kız bir ok atar. Ok vezirin oğlunun köşküne düşer. Onu vezirin oğluna verirler. Ortanca kız da bir ok atar. O da Şeyhülislam'ın oğlunun köşküne düşer. Bu kızı da ona verirler. En küçük kız okunu atar. Onun oku da bir külhancının kulübesine düşer. Bu olmadı derler. Kız bir daha atar. Ok yine oraya düşer. Üç kere atıp üçünde de ok oraya düşünce padişah kızar. Soysuz, senin layığın buymuş. Bak, büyük kardeşlerin sabrettiler, muratlarına erdiler. Sen ise onların en küçüğüyken bana kağıt yazdın. İşte belanı buldun. Haydi, bunu alıp o külahçıya götürün. Ona bir şey de vermeyin, diyerek kızı kovar.
Kızı götürüp külhancıya verirler. Külhancı onu alır. Bir süre bunlar kulübelerinde otururlar. Günler, aylar geçer. Çok yoksul oldukları için ne dertleri ne de sıkıntıları biter. Kış gelince külhancıyla kızı bir düşüncedir alır. İkisi de koca kışı bu kulübede nasıl geçireceğiz diye tasalanır dururlar. En sonunda kız külhancıya, sizin hamamcıya gidip yalvarsan, kışı geçirinceye kadar bize bir yer verse nasıl olur der. Külhancı da gidip hamamcıya yalvarır yakarır. Hamamcı, eh ne yapalım, kalkın gelin der. Uzatmayalım. Külhancıyla karısı kalkıp giderler. Oraya yerleşirler. Aradan bir zaman geçtikten sonra bunların nur topu gibi bir kızları dünyaya gelir. Tam o sırada duvar yarılır, içinden üç peri kızı çıkar. Peri kızları kadının odasını tertemiz siler ve süpürürler. Her tarafı düzeltirler. Kadını güzel bir yatağa yatırıp bebeği de kundakladıktan sonra gideceklerine yakın içlerinden birisi, bunun adı Gülşen, ağladıkça inci döksün. Öbürü de güldükçe güller açsın. Daha öbürü ise yürüdükçe çayır çimen bitsin deyip üçü birden savuşup giderler. Külhancı yorgun, argın işinden eve döner. Bir de bakar ki bir kızı dünyaya gelmiş. Karısı da tertemiz bir odada, süslü püslü bir yatakta yatıyor. Adam bunu görünce şaşırır. Aman hanım, sana ne oldu? Bunları nereden buldun? Diye sorar. Kadın da her şeyi olduğu gibi anlatır. Neyse, aradan epeyce zaman geçer. Gün günden, gün günden kız büyüyüp on iki yaşına girer. Ama güzelliği de dünyada görülmemiş. Öyle bir güzellik ki gören aşık oluyor. Ondan başka da güldükçe güller açılır, ağladıkça inciler dökülür. Yürüdükçe bastığı yerde çayır çimen biter. Artık onu gören kendinden geçer. Öyle bir güzel ki benzerini kimse görmemiş. Bunu bilmeyen, duymayan kalmamış.
Bu söylentiler günün birinde Valide Sultan'ın da kulağına gider. Valide Sultan, güzelliği dünyaya şan, dillere destan olan bu kızı şehzadeye almak ister. Meğerse şehzade rüyasında gördüğü bu kıza çoktan beri tutkunmuş. Valide Sultan bir gün şehzadeyi yanına çağırıp ona, "Oğlum, falan kız şöyle güzel, böyle güzel. İşte güldükçe güller açılıyor, ağladıkça inciler saçılıyor. Bunu sana almak için görücüye gideyim mi?" diye sorar. Şehzade utancından biraz nazlansa da annesinin ille de alacağım diye ayak diremesi üzerine "Peki" der. Valide Sultan, "Neyse oğlanın gönlünü ettim" deyip yanına saraydaki kadınlardan birini alarak doğru kızın evine görücüye giderler. Evde oturup hoş beş ettikten sonra konuyu açar. Kızı oğluna ister. Onlar da ne yapsınlar? Baş üstüne deyip söz keserler. Kızı vermeye razı olurlar. Valide Sultan'la birlikte gelen kadının da bir kızı varmış. O kız da çok güzel olduğu kadar bu kızı andırırmış. Kadın kendi kızı dururken bu kızın şehzadeye varacağını düşünerek kıskançlığa kapılır. Bu bir külhancı kızı olsun da padişahın oğluyla evlensin. Vay başıma gelen, benim kızım da onun kadar güzel. Ben onlara bir oyun oynayayım da görsünler. Düğün günü kızı buradan alıp saraya götürmeye nasıl olsa ben geleceğim. O zaman bir oyun oynar, onun yerine kendi kızımı götürürüm diye kendi kendine söylenip durur. Demeye kalmaz, düğün günü gelip çatar. Kadın da kendi kızıyla birlikte gelinin evine gelir. Saraya gitmek üzere yola çıkmadan önce hep birlikte oturup yemek yerler. Kadın sezdirmeden kızın yemeğine bir avuç dolusu tuz atar. Kız yemeğin tuzlu olduğunu anlar ama ayıp olmasın diye sesini çıkarmaz. Hepsini bir güzel yer. Sonra hep birlikte kalkarlar. Kadın yanına bir testi su, bir de torba alır. Gelin arabasına biner, kendi kızıyla gelininin arasına geçip oturur. Koyulurlar yola.
Tuzlu yemekleri yediği için yolda susayan gelin su isteyince kadın, gözünün birini çıkarırsan sana bir bardak su veririm elbette, der. Kız susuzluktan yandığı için gözünün birini çıkarıp verir. Suyu içer. Biraz giderler. Susuzluğu geçmediğinden bir bardak daha ister. Kadın yine, öbür gözünü çıkarırsan veririm, deyince kız öbür gözünü de çıkarıp verir. Sonra suyu içer. Bunun üzerine kadın kızın gözlerini saklar. Kızı da tutup torbanın içine sokar. Bir dağ başına bırakır. Gelin elbisesini de kendi kızına giydirir, kuşatır. Şehzadenin istediği kızı getirdim diye kendi kızını götürür. Şehzadenin koltuğuna verir. Neyse, padişah düğün yapar, oğlunu güvey koyar. Şehzade gelinin duvağını açıp kızı görünce kendi düşünde gördüğü kız olmadığını anlasa da ona bir parça benzediğinden sesini çıkartmaz. O gün öylece geçer ama oğlan şüphelenir. Bilir ki kendi gördüğü kız güldükçe güller açılır, ağladıkça inciler saçılır, yürüdükçe çayır çimen biter. Oysa bunda ne gül var, ne inci, ne de çimen. Oğlan, sanırım bunda bir iş var. Bu benim görüp istediğim kız değil, diye kendi kendine düşünür, taşınır. Elbet bunun aslı astarı çıkar diye hiç kimseye bir şey söylemez. Onlar oturup durmakta olsun. O kız dağ başında kendi kendine ağlar. Ağlar, ağlar. Ağladıkça inciler dökülür. Oturduğu torbada her bir yanı inciler dolar. O gün ırmağa süprüntü dökmek için bir çöpçü gelir. Bir inilti işitir. Çöpçü bu sesten korkup, "İn misin, cin misin?" diye seslenir. Kız da, "Ne inim ne cinim, ben de senin gibi bir ademim," deyince çöpçü çuvalını açar, bakar ki iki gözü yok, bir kız ağlayıp duruyor. Ağladıkça da gözlerinden inciler dökülüyor. Çöpçü hemen bu kızı alıp evine götürür. Kendisinin hiç çocuğu olmadığı için hem çöpçü hem de karısı bu kızı pek severler. Ona öyle güzel bakarlar ki. Ama kız gözleri görmediğinden durmadan ağlar.
O ağladıkça da çöpçü, kızın gözlerinden dökülen incileri toplamaktan başka bir işe yaramaz. Parasız kaldıkça bu incileri götürüp satar. Böylelikle geçinir gider. Kız ağlayıp gözlerinden inciler saça dururken günler geceleri kovalar. Aradan uzunca bir zaman geçer. Günlerden bir gün kız aklına bir şey gelerek gülmeye başlar. Güldükçe de güller açılır. Kız hemen çöpçüye, "Ey baba," der, "al bu gülü, şehzadenin sarayı önünden geç. Geçerken de gül satarım, hiç görülmemiş gülüm var diye bağır. Eğer seni oradan bir kadın çağırıp gülü isterse sakın parayla satma. Bir göze bir gül veririm de." Adam gülü alıp doğru sarayın önüne gider. "Gül satarım, hiç görülmemiş gülüm var" diye bağırınca kızın anası bunu hemen işitir. "Aman şu gülü alayım da kızımın başına takayım. Şehzade görünce kızımı kendi görüp beğendiği kız sansın" diye çöpçüyü çağırır. "O güle kaç para vereyim?" deyince çöpçü de "Ben bunu parayla satmam, bir göze veririm" der demez kadın o gözlerini çıkardığı kızın saklamış olduğu gözlerinden bir tanesini çöpçüye verir. Karşılığında da gülü alır, kızının başına takar. Şehzade gülü görünce kendi kendine, "Bu gül benim sevdiğim kızın güllerinden ama çoktan beri görmüyordum. Bunda yine bir iş olmalı" diyerek hiç sesini çıkartmaz. Onlar yine oturmakta olsunlar. Çöpçü gözü alıp doğru kıza getirir. Kız gözünü yerine koyup Tanrı'ya yalvararak dua eder. Gözü tekrar eskisi gibi olur. Kız yine güler, güller açar güldükçe. O gülü de çöpçüye verir. "Baba, al bu gülü de götür. Bir göze bir gül diye bağırarak yine o saraya sat" der. Çöpçü gülü alıp sokakta bağırmaya başlayınca kadın bunu işitir. "Aman şehzade, kızımı biraz sevmeye başladı. Şu gülü de alayım, şehzade daha çok sevsin kızımı. Hem de benim yaptığım işleri anlamadan sevdiği o külhancının kızını unutsun" diye çöpçüyü çağırır.
Gülü almak istediğini söyleyince çöpçü, "Veririm ama yerine bir göz isterim," der. Kadın saklamış olduğu öteki gözü de verip gülü alır. Çöpçü hemen döner, getirdiği gözü kıza verir. Kızın bunu yerine koyup dua etmesiyle de gözü iyileşir, eskisinden daha iyi olur. Neyse efendim, uzatmayalım mestaneyi, çatlatmayalım kestaneyi. Günlerden bir gün bu kız sokağa çıkar. Yürüdükçe, güldükçe yerde güller açar. Bastığı yerde otlar biter. Demeye kalmaz. Şehzade ile evlenmiş olan kızın anası bunu görür. Cadı kadın hemen, "Şimdi şehzade bunu görürse işi anlar," diyerek düşünür taşınır. Doğru o çöpçünün evine gider. Yalvarır yakarır. "Aman çöpçü, bu senin kızın nasıl şeydir? Sakın bu bir cadı olmasın," diye çöpçüye bir takım korkular verir. Herif de ahmağın biri olduğundan, "Aman deme, sakın böyle bir şey olmasın. Zira ben böyle insan görmedim," der. Kadın da, "Sen onun tılsımını öğrenirsen ben de sana bunun nasıl çözüleceğini bildiririm," deyip gider. Çöpçünün kızı eve gelince çöpçü kıza, "Kızım, senin bu halin bana merak oldu. Senin tılsımın nedir?" diye sorar. Kız da bir kötülük düşünmeyerek, "Babacığım, ben Ademoğluyum ama kırklarla karışığım. Benim görünüşüm Adem'dir ama asıl tılsımım filan dağda bir geyik vardır. İşte odur. O ne vakit ölürse ben de o vakit ölürüm," der. Sabah olur. Gizlice o kadın gelip çöpçüden işi sorar. O da kızın dediklerini kadına söyler. Kadın bu işi işitir işitmez doğru kendi kızına gelir. Der ki, "Kızım, sen yalancıktan hasta ol." Kız hastalanır. Oğlan kıza hekimler getirir, baktırır. Kızın anası hekimin birine der ki, "Siz şehzadeye filan dağda bir geyik vardır. Onu tutup yüreğini buna yutturursanız iyi olur deyin."
Bunun üzerine hekimler oğlana, "Şehzadem, senin karının hastalığı bir şeyle geçer. Eğer onu yapmazsan ölür gider." Deyince şehzade, "Nedir peki?" diye sorar. Hekim de, "Filan dağda bir geyik vardır. Onu tutup yüreğini buna yutturursan o zaman senin karın iyileşir." Deyince şehzade adamlar gönderip o geyiği vurdurur. Hemen yüreğini çıkartıp kıza yutturur. Çöpçünün kızı da geyik ölünce ölür. Meğerse o geyiğin yüreğinin ucunda bir kırmızı mercan varmış. Kız yüreği yutarken o mercan yere düşer. Bunu kimse görmez. Neyse, kız iyi olur. Aradan biraz zaman geçer. Bu kızın bir çocuğu dünyaya gelir. Ama şehzadenin gördüğü kız gibi ağladıkça inci dökülür, güldükçe güller açılır, yürüdükçe çimenler biter. Şehzade bu çocuğu görünce, "Bu benim gördüğüm kız gibi. Gel gelelim, bunu doğuran anası böyle değil. Bu nasıl iştir?" diye düşünüp taşınsa da bir gece düşünde o kızı görür. Kız ise, "Şehzadem, benim canım senin sarayının merdiveninin altında duruyor. Hem karının dünyaya getirdiği çocuk da benim tılsımım olan geyiğin yüreğinden olmuştur." Deyince şehzade uykudan uyanır. Kızın söylediklerini düşünerek, "Acaba bu gerçek mi yoksa nasıl şeydir bu?" der. Merdiven altına gidip arar tarar. Sonunda güzel bir mercan bulur. "Acaba bu mudur yoksa değil midir?" diye mercanı alarak yukarı çıkar. Onu masanın üzerine bırakır. Her neyse, kendisi çocuğuyla eğlenip avunurken çocuk da epeyce büyür. Ötede beride gezinirken masanın üzerinde o mercanı alınca çocuğu periler kaptığı gibi doğruca o kızın mezarına götürürler. Çocuk elindeki mercanı kızın ağzına koyunca kız dirilir. Şehzade çocuğun kaybolduğunu görünce arar tararsa da çocuğu bulamaz. Yine düşünde çocuğuyla sevdiği kızın bir mezarda olduklarını görüp uykudan uyanır. Doğruca düşünde gördüğü mezarlığa gider. Mezarı açarak bakar ki çocukla kız yatıyor. Oğlan bunları görünce kızla çocuğu mezardan çıkarıp işi kızdan sorar. Kız da olduğu gibi her şeyi başından sonuna kadar bir bir anlatır.
Şehzade işi öğrenince onları alıp saraya getirir. Kendi karısıyla onun anasını başka bir şehire sürdürür. Kızı da kendisine nikahlayarak kırk gün kırk gece düğün yapar. O çöpçüyü de kapıcıbaşı olarak ölünceye kadar sarayda oturtur. Onlar ermiş muradına, darısı bizlerin başına.